Bulut Görkem TV'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın birinci bölümü olan Baba Yaga modunu oynayacağız. Videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Derin bir ormanda başladık arkadaşlar. İleride bir kulübe var. Bakalım şu kulübede ne varmış. Şurada bir creature var galiba. Bunu hallettik. Bu bir cadı avcısı galiba. Evet. Burada ne yazıyor? Aranıyor Baba Yaga. Ödül 1000 altın. Kulübeye bakalım, bir şey var mı herhangi bir? Herhangi bir şey yok. Sandığa bakalım. Sandıkta da bir şey yok. Ormanı iyice araştırmamız lazım Baba Yaga'nın evini bulmamız için. Bakalım nerede? İleride bir ışık falan görürsek büyük ihtimalle orada. Şurada bir ışık vardı sanki. Ses var. Oo. Bunu hemen indirelim. Orada mor gözlü bir yaratık gördüm sanki ama. Şimdi yavaşça ilerleyelim. Bakalım içeride ne var. Örümcek ağ bağlamış. Ne sesi geliyor içeride. Ateş var yanan. Şurada sanki bir şey var, biri var gibi. Girelim bakalım. Karşımıza ne çıkacak? Aha. İşte burada. Bak bakayım lan bana. Ana, böyle bir şey misin sen? Ne değişik bir şeysin. Saldırma ha. Evet, saldırmaya başladı. Çok hızlı dövüşüyor. Oha ya, çok hızlı ya. İndiremiyorum. Vur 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 vur. Nereye gitti? Abi sabit durmuyor ki. Yani şu ağa takılsa da bari vursak. Çok hızlı, aşırı derecede hızlı. Ve canını tekrardan yeniliyor. Takıldı. Şurada hemen halletmem lazım. Evet ve sonunda. Uf, bayağı zordu ya. Etrafa bakalım ne varmış. Pek bir şey yok. Kitaplıklar, masalar, anvil, şurada bir testere. Aa, burada bir tane kaçırılmış masum köylü var. Bunu hemen kurtaralım. Çık bakayım dışarı.
Şurada yukarıda bir yer var. Şurada bakalım ne varmış. Burası da bir kütüphaneye benziyor. Kitap. Aa, burada bir örümcek var. Sen bir geç bakalım şuradan. Ne yazıyor bakalım burada? Baba Yaga'nın kayıp kitabını bul. Peki bulalım. Ama nerede? Mahzende olabilir. Dikkatli ol. Mahzen nerede acaba? Burada da mahzen var. Sen burada ne yapıyorsun ya? Baba Yaga'nın artçısı mı bu? Neyi? Değişik bir şey. Oh, köylü de kurtuldu burada ateşin başında. Bu arada dışarıda yağmur yağıyor galiba. Evet. Mahzen burada olmalı. Buradan bir gidelim bakalım. Şuradan aşağı inelim. Karanlık bir dehliz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Yarasa sesleri geliyor. Oo. Yavru zombi. Vur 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 vur. Öl artık. Aa, aşağısı kalabalık gibi ya. Orada gök gürlüyor. Eyvah. Şurada da bir tane var. Abi canımız çok azaldı. Hemen canımızı tazelememiz lazım. Bakalım burada ne var? Aa, burada da bir köylü var. Adam bayağı kaçırmış yani. Sen de çık bakalım buradan. Acaba Baba Yaga'nın kitabı nerede? Kitabı bulmamız lazım. Şurada mavi zeminli bir yer var. Bakalım burada mı acaba? Evet, Baba Yaga kitabı burada da kendisi de burada galiba. Yeniden mi dirildi bu? Eyvah eyvah. Ah, evet. Şom ağzım. Bu arada da tek değil galiba. Ve öldük. Tebrikler. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Yılmak yok. Şimdi sen bir gel bakalım şöyle. Şurada bir bug'a girse rahat keseceğim de. Çok hızlı. Oh be. Burada da arkadaşları varmış. Toplantısına geldik galiba. Sen de şöyle bir git bakalım. Tamam.
Tamamdır. Şimdi etrafa bir bakalım. Ne var ne yok. Burada çalışma masası var. Burada bir ateş var. Şurada bir kasa var. Kasaya bakalım. Aa, burada bir kitap var, evet. Ancient Book Fire Protection 4 diyor. Bu arada örümcek de tam zamanında çıktı. Örümcekler çıktı iyi de. Oo, bayağı kalabalıklaştı. Ne kadar çok kraliçe varmış bu haritada ya. Bunları da hallettik. Bakalım başka neresi var gitmediğimiz. Ha, şurada bir köylü daha var. Sen de gel bakayım buraya. Şunu kıralım hemen. Bayağı geniş bir mağara. Şimdi şurada bir yarasa vardı. Buradan gitmediğimiz bir yer var mı? Aa, şurada duvarda lavlar var. Burası farklı bir yere mi gidiyor acaba? Meşaleler var vesaire vesaire. Oo. Mağaranın burası neredeyse giriş kısmıymış. Çok derin içerisi. Neyse arkadaşlar, buraya başka bir bölümde girelim tekrardan. Minecraft'ın bu bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.